Yalan söylemeyi sevmem. G T A altının görüntülerinden bir G T A beş potansiyeli hissetmedim. Red Dead Redemption ikinin görkemini bunda bulamadım. Bildiğiniz gibi G T A altının resmi görüntüleri yayınlandı. Daha öncesinden görüntüler sızmıştı fakat Rockstar en sonunda resmi olarak görüntüleri yayınladı. Şu anda yüz altı milyon görüntülenmesi var. Bir günde en çok izlenmeyi almış video rekorunu kırmış olabilir ki görüntüler sızdığı halde bu izlenmeyi aldı. Düşünün insanların G T A altıdan nasıl bir beklentisi var. G T A serisi oyun dünyasının tartışmasız en önemli serisi arkadaşlar ve G T A'yı G T A yapan oyun ise G T A üçtür. G T A üç bir devrim yapmıştı. Oyun tepeden bakılan bir görüntü açısından third person bir açıya geçmişti ve eşi benzeri olmayan bir eğlence sunmuştu bizlere. Ardından gelen bütün G T A oyunları G T A üçün üstüne katarak ilerlediler ve en sonunda G T A beş geldi. İkinci efsane. G T A üçü de G T A beşi de konsolda çok fazla oynadım. Aslında oyunlar baktığımızda hayır için hiçbir şey yapmadığımız, tamamen kötü şeyler yaptığımız bir suç simülasyonudur. Özellikle G T A beş böyleydi. Ben oyunda hiç iyi bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Tamamen suç ve kötülük. Ama eğlenceliydi. Zaten bir oyundan beklediğiniz şey özünde eğlencedir. Ve G T A serisi de insanlara bu eğlenceyi fazlasıyla vermekteydi. Ama işte zaman geçti, oyun ve görüntü teknolojileri çok gelişti. Yapay zeka geldi. Grafikler artık neredeyse gerçek hale geldi ve insanların oyunlardan beklentileri aşırı yükseldi. Oyun işte kardeşim, oyna geç, ne istiyorsun diyemiyoruz bugün. G T A altı görüntülerini izledikten sonra fark ettim ki benim de beklentilerim çok yüksekmiş. Bu videoyu tarihe not düşmek için çekiyorum. Belki bugün insanlar kızacak olabilir ama bir buçuk yıl sonra G T A altı çıktığında bana hak verecekler. Yani en önce gözüme çarpan unsur grafikler oldu arkadaşlar. Grafikler kötü değil ama iki bin on sekiz yılında çıkmış Red Dead Redemption ikinin grafikleri sanki bundan daha iyi gibi duruyordu. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor acaba? Yani neticede grafiklerin bende yarattığı etki, vay be adamlar ne grafik yapmış olmadı arkadaşlar. R D R ikide olmuştu, God of War'da olmuştu ama bunda olmadı. Grafik delisi bir insan değilim ama Red Dead Redemption iki de bu adamların kendi oyunları oldukları için insan ister istemez G T A altıdan da inanılmaz grafikler ve detaylar bekliyor. Grafikler ortalamanın bir tık üstü. O kadar. Karakterleri de beğenmedim. Sevgili ya da karı koca her neyse, yani çift senaryosu bugüne kadar filmlerde, dizilerde, kitaplarda, oyunlarda milyon kere işlenmiş sıkıcı bir konsept. G T A gibi bir oyuna bu tarz klişe ana karakterler koymak birazcık riskli değil mi acaba? Hadi onu geçelim. Karakterler hiçbir özelliği olmayan son derece sade ve bayıcı karakterler.
Hispanik kökenli olduğunu tahmin ettiğim bir ablamız ve erkek arkadaşı var ve son derece sıradanlar. Sokaktan geçen iki vatandaştan farksız olmuşlar. G T A beşte Trevor ile bir Amerikan psikopatını oynamış, Franklin ile zencilerin dünyasına dalmış, Michael ile de bir Amerikan zenginini canlandırmıştık. Evet, sonradan görme ve magandaydı ama zengindi. Üç farklı dünyayı oynadık, ondan ona geçtik ve karakterlerle bağlandık. O yüzden oyun bugün hala oynanıyor ve seviliyor. G T A beşi efsane yapan baş kahramanlarıdır. Bu konuda bence hiçbir tartışma yapılamaz. G T A altıya baktığımız zaman çok bariz ki baş karakter bu Hispanik ablamız olacak. Kadın kahramanları severim, asla bir sorunum yok. Ama kadınlar neticede hassas ve duygusal varlıklardır. G T A gibi suç dünyasının en doruk noktasındaki bir oyuna kadın baş karakter nasıl olacak? Yani bu ablamızın birisine elektrik vererek işkence yaptığını, şantaj yaptığını, insan ticareti yaptığını, uyuşturucu kaçırdığını düşünsenize. Bu karakterde bu suçlar biraz iğreti duracak. Çünkü bir kadından böyle suçlar işlemesini beklemezsiniz. Evet, yapabilirler ama çok nadirdir. Genelde bu tarz suçları erkekler işler ve trailer'da gördüğümüz kadarıyla bu ablamız böyle suçlar işleyecek bir insana da benzemiyor zaten. Aslında iyi yürekli fakat kaderin bir cilvesi hapse düşmüş, hayat yüzüne hiç gülmemiş bir karakter gibi duruyor. En fazla banka soyar. Yani bu ablamız adam öldürse bile bir durup sorgularım. Yakışmadı ablacım derim. Muhtemelen G T A altı suç oranının büyük oranda düştüğü bir oyun olacak. Kadın ana karakterle bu işler olmaz. G T A beşte bütün bu suçlar rahatlıkla işlenebiliyordu. Çünkü üç tane manyak herif vardı. Birbirlerine aşık iki romantik çiftten nasıl bir G T A oyunu çıkacak merak etmekteyim. Muhtemelen geçmişte şansları hiç yaver gitmemiş, bahtsız bir çiftin parayı bir şekilde vurup kaçması üzerine bir hikaye olacak. Her yerde milyon kere işlenmiş sıkıcı bir senaryo. Karakterlerin bu sadeliğini kamufle etmek için oyundaki N P C'ler üzerinden abartıya kaçan bir şekilde Amerikan manyaklığı ön plana çıkarılmış. Evet, G T A ve R D R serisi her zaman Amerika'yı eleştiren ve dalga geçen oyunlardır. Fakat izlediğimiz bu görüntülerde kantarın topuzu biraz kaçmış gibi. TikTok çekmekten kafayı yemiş bir toplum resmedilmekte. Yani baktığınızda etrafta normal bir Allah'ın kulu yokmuş gibi duruyor. E durum böyle olunca oyun gerçeklikten uzaklaşan absürt bir oyun haline gelebilir ki G T A serisi aslında absürt bir oyun değil. İkisi arasındaki dengeyi, yani gerçeklik ile absürtlük arasındaki dengeyi şimdiye kadar çok iyi tutturmuş bir oyun G T A. Dolayısıyla bundan sonra Saints Row serisi gibi absürt, makara bir oyuna dönüşmesini istemem G T A'nın. Neyse arkadaşlar, neticede oyunun çıkmasına bir buçuk sene var. Evet, birçok şey değişebilir. Ama eğer oyun trailer'da izlediğimiz düzlemde bir oyun olarak çıkacaksa Bir G T A beş efsanesi beklemeyin. Eli yüzü düzgün bir oyun olmaktan öteye gitmeyecektir. Rockstar, Ubisoft gibi her sene oyun yumurtlayan bir firma değil. Nadiren oyun çıkarıyorlar ve hata yapma lüksleri neredeyse hiç yok. Batık bir G T A altı oyunu bütün firmayı rahatlıkla tarihin karanlık sayfalarına gönderebilir. Tabi aslında bu içimize su serpen bir durum. Hal böyle olunca kötü bir oyun çıkarmayacaklarına neredeyse eminiz. Oyunun kötü olacağını ben de düşünmüyorum. Ama dediğim gibi bu saydığım nedenlerden ötürü asla bir G T A beş olmayacak ve onun kadar sevilmeyecektir diye düşünüyorum. Umarım yanılırım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmaktan çekinmeyin dostlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.